Selam, ben Veritas. Sizinle birlikte dereceli oyunlar oynayacağımızı söylemiştim. Ve bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Ekmek Kur'an çarpsın B geliyorlar. B lan! Ananı sikeyim. Abi buradan çevrilmedi mi ya? Çevirdim çevirdim rahat. Yanımda Gürkan abi var. Gürkan abi selam ver istersen bir.
Herkese selam.
Gir gir gir, ben çözüyorum, gir. İnşallah ultisi yoktur abi. Kesin ultisi var, basacak anasına. Kodumu çocuğu. Gürkan abiyle birlikte en böyle dipten en yüksek derece neyse onu yapmaya çalışacağız. Ananı s**eyim. Aha! Evet abi başlatıyorum. İlk önce derecesiz mi atalım bir tane?
<clears throat> Aynen.
Beyler düzgün oynayın amına.
Hadi hayırlısı olsun.
Para olsun alırız hadi inş. Ulan bu haritanın adı Breeze miydi ya? Ben ne alayım? Ben Neon alayım abi. Ananı sikeyim, Neon'u almış orospu çocuğu.
Neon alındı.
Ananı sikeyim, çok kötü oynadım. Raze aldım ya. İyi abi, Afganistan'dan bağlanan yok, çabuk bağlandık. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim, herif bizi sikti ya. Solda abi. Sen pus abi orada, oradan gelmiyorlar, sağdan gelmiyor. Aldın abi. Abi öldün bu arada da aldın gene. Helal.
Solda.
Aa! O nasıl beni vurdu ya? Bala vurdu abi. Bu Valorant sikeyim ya. Teslim mi? Ulan yenilsek vermezsiniz amına koyayım. Ananı sikeyim, öldüm. Sen bence kur ya. <laughs> Ya amına kodum. <laughs> Aha hepsi gene burada. Ölün amına koyayım. Abi geliyorlar. Seni sikebilirler, çok az <laughs> kaldı ya. Onu ben. Ölün. Abi çok kötü sikerler beni ya. Brimstone bunu siker abi. Ya biliyordum amına koyayım. Ananı götten sikeyim seni. Ya öl ya. <laughs> Bir kişi ölsün ya. Savaşmam bile yeterdi be abi.
Ben en son ben aldım. Ice baktım. Ben gördün mü?
Selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam. Gördün mü hiç?
Yaş kaç kanka?
Kaç olsun istersin?
Aa, 17'ye benziyor.
Harbi mi kanka ya?
32.
Bildin.
Seç arkana bak kanka.
Ananı sikeyim, her yerden geliyorlar. Abi manyaklar denk geldi.
Ekip katliam.
<laughs> Abi ben bu takıma inandım ya.
Taşınamadım.
Bu takım.
Rahat olun, bende.
<laughs> Siktir oğlum.
Kanka senin isminden aldım onu ya. Ergün ismi. Abi çok kötü oynamaya başladım Gürkan abi.
Ben Riot'un kölesiyim, kölesi.
Abi çok kötü oynadım.
Üstünde üstünde.
Ananı sikeyim senin ya. Memelerim.
Jet skin atar mısın kanka? Elindekini sana geri atarım
Gel yanıma.
Ne?
ya. At kanka. Jet skin atmayı bilmiyor mu kanka? Jet skin isteyince kanka
Hayır bilmiyorum.
Bende yok oğlum sikim falan. Lan ne açtı lan ultiyi, pardon ya. Lan oyunu. Bunlar ağzımıza sıçar bizim. Sağda, sol sol. Yani orada. Kankam arkanda öldüreceksin şimdi.
kafası sikecek, izle.
Ses ver, bir ses ver. İlk baş ses ver.
Ananı
Sen ne
FF verek ya, üzmeyelim. Hadi hadi ver. Yapma. Ya ananı sikeyim senin ya. Olsun olsun, hadi görüşürüz beyler. Dereceli daha oynarsak abi şeyimiz belli olacak. Tabi böyle yenilirsek ya yeriz. Bir de 2'ye 13 yenilmeseydik iyiydi abi.